Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Uğurcuğum'la birlikte neredeyiz Uğurcuğum?
Rozhok.
Rozhok'taymışız, evet. Kardeşim buraya inen iki takım vardı. Nereye gitti onlar? Görebiliyor musun?
Evet evet attı, hepsi karşıda.
Tam yerlerini tespit et kardeşim. Biraz sonra onları imha etmeye gideceğiz. Şu akrepi bir alayım.
Hepsi orada kanka.
Yolun karşısına mı indiler? Aman reis, sen bir silah bulmuşsun.
Evet.
Sakin ol yine de.
D P'm var. Bir de altı x istersin şurada.
Çok güzel. altı x mi? Sen çok şey istiyorsun kardeşim. Bak adam sana oradan dis atıyor, gördün mü?
İsmi atmıyor.
Aa, Firavun var karşıda. Diego Silva var karşıda bir tane de. Ne bu, Brezilyalı stoper ismi gibi. Kanka silah yok ya. Silah diyecek silahım yok. Adamı gördüm bu arada, bana dener gibi bir şeyler yaptı. Kendi de ne yaptığını bilmiyor. Ha şimdi şimdi oynayalım bakalım. Hadi gelin bakayım. Gelin bakayım. A K M'yi çektim ben. Kanka gelsene, gel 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 gel. Seri oynamamız lazım bunların üzerine. Yolun karşısından birisi in-, aşağı atladı. Yakındalar ha.
Soldan sağ halledin.
Evet, Firavun düştü. Kankam gelenler var. Çok güzelsin.
Evet, bunların hepsi öldü kanka.
Ee, yolun karşısından gelenler var reis. Gördün mü gelenleri?
Lan adam burada lan. Mermim yok lan.
Nerede nerede nerede?
Geliyor geliyor. Kanka pilavın saati nasıl?
Aldın mı kardeşim?
Evet.
Hayırlı olsun. Bedava mı buldun? Evet arkadaşlar, bugün videomuzda sizlere kutu açılımı yapmadan Firavun seti almayı gösteriyoruz.
Bir tane daha açıyor.
Uğurcuğum, nasıl alıyoruz Firavun setini? Firavun'u vurarak mı?
Ö öldürüyorsun alıyorsun yani.
<laughs> Gayet güzel taktik bu arada.
Yeah, boy.
Üst hangara mı çıktılar? Yok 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 yok.
Aynen aynen.
Ne hangarı kankam, buradalar.
Oo, George Pool bayağı kalabalık olacak. Çiçeklere görüyor musun?
Evet görüyorum. Aşağı atladı birisi. Allah'ım kör oldum. Uğur oyna, Uğur oyna.
İçeride, içeride.
Uğur oyna, Uğur oyna. Bir düştü. Bir daha var orada. Ahmet Pro.
Bir tane daha varmış tamam burada.
Kanka dedim ya bir tane daha var diye. Ahmet Pro'ymuş kardeşim. Kendine çok dikkat edeceksin Ahmet'le oynarken.
Burada çok güzelsin. Çok güzelsin. Aferin Uğur. Aferin Uğur. Çocuklar bir anda çıkınca.
What are you doing? Good morning.
<laughs> Sana da good morning canım.
Good morning.
You motherfucker.
Kankacığım ben de diyorum bu yedi altmış ikileri neden alamadım ben oradan. Çantamda yer yokmuş reis.
Çantan, <laughs> Çantanda yer yok. yedi altmış iki istiyorsun. Gel.
Kankam düşün yani ne kadar seri bir oyuncu olduğumu. Çantamı bile kontrol edemiyorum. Çok güzelsin Uğur. Aferin Uğur. Aferin Uğur. Kanka ben A V M'yi çekiyorum o zaman. Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Kanka buraya şey bıraktım. yedi altmış iki bıraktım yüz adet. Lazım olursa diye. Hala yapıyor.
Adam karşıda.
Aldın onu Uğur. Uğur alsan onu Uğur. Çılgın pasör.
Suat ses daha var.
Ses mi var?
Ses var mı hala?
Var var. Kalabalık burası ya Uğur.
Hmm.
Çok güzelsin. Çok şekersin.
Adam gelecek. Bunu atar.
Tamam kanka. Burası bitti.
Tamam bro.
Burası bitti gibi.
Arkadan A V M deneyen oldu.
A V M deneyen mi? Ay evet evet evet.
Hmm.
Kanka aşağıdan gelen var. Ne oluyor lan burada? Bırakın lan silahları.
Aldın mı direktekini?
Yok kanka. Benim düşürdüğüm farklıydı. Alttan geliyordu. Sağda ses var.
Adam burada.
Evet evet. Bu mu acaba ya?
Aldım. A V M'si var. A V M'si var mı?
Aynen aynen A V M'si var. A U G alayım ben ya. A U G A V M yapayım. Ses var.
Evet ses var diyecektim tam.
Gelme, gelme üstüme gelme. Direksiyondaymışım ben. Aa, selamun aleyküm.
Kardeşim ne yapıyorsun?
<laughs> Selamun aleyküm deyip hayatına böyle girsen ne yapabilirsin ki?
Trafik polisi gibi <laughs> araştırmış.
Nerede kanka?
Adamlar orada. Burada. Şurada.
Tamam. Geliyorlar.
Biri bombaya oturdu dayı.
Biri de burada düştü.
Oturamadı lan biri bombaya. Biri şunun içinde. Aldım.
Tamam. Üst çatıda var galiba birisi. Bomba geldi buraya. Dikkat. Çatıda kanka.
Bomba alıyorum.
Tamam.
Bir de sen at.
Attım attım. Arka taraf var.
Arka sıkıyor. Biz içeri oynamamız lazım.
Arka taraf var.
Adam dışarıda.
Aldım.
Arka taraftan atan nereden atıyor?
Arka nereden sıkıştı o var.
Geldi. Geldi geldi burada. Gel benimle, gel benimle gel.
Arkandayım kanka.
Tamamdır kanka, öldü.
Mükemmel.
Buyur, oyun alanına düşüyorlar. Yapmayın arkadaşlar, bu hayatı cidden bu kadar çok mu seviyorsunuz ya? Üstten de geldiler.
Kanka eve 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 eve.
Aynen, evler oyna, evler oyna.
Çok açıktayız çünkü. Düşersek
Gördüm, drop'un oraya geçti.
kötü bir duruma düşeriz.
Drop'un oraya geçti eleman. Hadi be, bakta mısın sen cidden? Bakta ya, çocuğun kafa görünüyor da. Dur şu üst kattan bakmayı deneyeceğim oraya bir.
Hı. Motorlular ne durumda?
Motorlular kanka kaçtılar ya özgürlüğe doğru. Gelsene benimle ya, gel gel.
Geldim.
Sis çöküyor yine. Şu arkadaşımız bir sabit durursa. Hop. Yapma oğlum, o öyle bir bak yok bu arada ya. Bu nasıl bir baktır böyle? YILAAN.
Korktun mu?
Adamlar burada kanka, bak gösteriyor. Buradan görebilirsin. Gördün mü?
Bak birini aldım bile kanka.
Göl.
Oynayalım kanka.
Alan da onlara verdim alan.
<clears throat> Aynen aynen. Çocuklardaki şanstan Allah'ım ne olur bende de olur bir gün.
Biri açtı bana burada. İki at daha ora.
Oradan bir düştü.
Bir yedi.
Tamam kanka. Karşı evde de iki var. Tamam kankam.
Büyük evde.
Gör, aynen gördüm.
Yattı. Yok mu bir bomba?
Oynarız.
Ben bombalıyım. Bir düştü.
Tamam kanka.
Aynı yerde.
Galiba öl- ölmüş olmaları lazım onların ya.
Boşal. Yumruğu çaktım geleyim dayı.
Ay, eline koluna sağlık kankam. Kaç kill var? on, on dokuzda bende yirmi dokuz kill. Gayet güzel. Haritanın üçte birine yakın bir sayıyı biz temizlemişiz. İzleyen herkese teşekkür edelim Uğurcuğum.
Evet. Teşekkür ederiz.
<laughs> İzleyen herkese teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Görüşürüz.